Arkadaşlar geçmiş olsun.
Sağ ol şef.
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bakalım. Boğaçhan şefim, bir daha bana bir anlatır mısınız ne yaptığınızı?
Tabii şefim. Önce sarmamdan başlayayım, pazı sarmamdan. İç harcı için şefim ayrı ayrı pirinçleri haşladım, pirinçle mercimeği haşladım. Daha sonra ayrı bir tavada soğanı kavurdum tereyağında ve file bademi kavurdum. Haşlamış olduğum mercimek ve pirinci, Yasemin pirincini karıştırıp tatlandırdım ve bıraktım vişneyle beraber. Patlıcan için patlıcanları közledik şefim. Daha sonra tereyağında krema ile çektirip tatlandırdık. Etleri soğan, sarımsak, havuç ile soteleyip düdüklüde üzerine birazcık salça ve suyla beraber pişirmeye bıraktım. Daha sonrasında çıkartıp suyunu bu arada şefim sarmaya kullandım. O sarmanın etin suyuyla beraber pişti sarmamız. Eti de pişme işlemi tamamlandıktan sonra düdüklüden çıktıktan sonra tereyağıyla soteleyip tekrar tatlandırdım ve tabağıma hazırladım. Sosum için de soğan ve sarımsağı soteledim ilk önce. Daha sonra unla ve bol tereyağla çırptım. İçerisine süt, üzüm pekmezi ve kıvam alması için birazcık krema ekledim.
Elinize sağlık. Cemile şefim, ne yiyorum?
Buyurun şefim. Patlıcan beğendi yatağında. Kuzu kavurma, kavrulmuş tereyağında badem, kavrulmuş bademli, vişne suyunda ve pekmezde pişirdiğim sarma, pazı sarması. Pirinç ve soğan sarımsakları soteledik önce, ilk önce kavurduk. Az yarım pişirdik, yarım şekilde. Daha sonra baharatını ve salçasını ekledim. Sardık, vişne suyunu koyduk, pişirdik.
Pekala, ben puanlamamı yaptım. Berna şefim, lütfen tadımınızı yapar mısınız?
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Öncelikle Boğaçhan Şef'in tabağından başlamak istiyorum. Sarmanın içerisindeki pirinçler pişmemişti. Eti de bana sert geldi.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sarma üzerinden yapacağım değerlendirmemi. Umarım bir gün burada prensesler olarak da yarışabiliriz.
Ellerine, emeklerine sağlık. Benim tercihim Boğaçhan Şef ve takımından yana olacak.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Boğaçhan Şef'in tabandaki etler az pişmişti. Bu yüzden Cemile Şef'in takımı.
Lezzet olarak daha başarılıydı Cemile Hanım. Patlıcanı güzeldi. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
O halde bu haftanın finali için verilmiş ilk oyla başlıyorum. İlk oyu alan takım Boğaçhan Şef'in takımı. İkinci oy Cemile Şef'in takımı. Üçüncü oy Cemile Şef'in takımı. Kutuda iki zarf kaldı. Elimdekinden sonra bir de biliyorsunuz benim iki oyum var. Boğaçhan Şef'in takımı. Cemile Şef'in takımı. Cemile Şef'in takımı. Şu anda 4-2'lik bir durum söz konusu. İlk oy kağıdımı açıyorum.
Cemile Şef'in takımı. Ve son oy kağıdı bana ait. Cemile Şef'in takımı. Şimdi müsaadenizle
Ay çok kötü. Sağ olun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Güle güle harcayın.
Sağ olasın.
10.000 liralık ödülün sahibi Cemile Şef'in takımı oldu. Bunu size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim şefim.
Ben teşekkür ederim lezzetleriniz için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Oy veren herkese de teşekkür ederim.
İki oyum neden o taraftaydı bir açıklık getirmek istiyorum. Lezzet profili anlamında tabağın tamamına baktığımda lezzetleriniz pişmişlik derecelerinde bir sıkıntım yoktu. Fakat tabaktaki lezzet profili çok karmaşık bir hale gelmişti. Yani size verdiğim malzemelerin kullanımı doğru olabilir ama kullanım sırasında birleştirmeniz ve tabağı o şekilde almanız durumu çok karmaşık bir hale getirdi. Özellikle et kısmı için konuşuyorum, dolma için değil. Yani sarma için pardon, dolma diyorum bir İzmirli olarak. Et kısmı için konuşuyorum. Lezzetlerde onları bu kadar iç içe kullanmaya karar vermiş olmanız orada bir karmaşaya sebep oldu. Beluga mercimeğinin yapısını açıkçası kaybettim içerisinde. Sizlerdeki ayrı ayrı kullanmış olmanız gereksiz gördüğüm havucun kullanımıydı. Öyle kullanmayı tercih ettiniz.
Havuç bizi çok uğraştırdı.
Evet, <laughs> kararsız kaldınız onda.
Evet.
Ama etinizin beğendiğinin ve sarmanızın lezzet profili daha net bir açıklamaya, bir sese sahipti diyebilirim.
Evet.
O yüzden kararım 2 puanımı da size vermek oldu.
Teşekkür ederiz. Şef.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Hala buradasınız. Bu sefer de bu tarafa teslim ettiniz. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar bu çeki alıp yolunuza devam edeceksiniz diye düşünüyorum.
Ben sevindim şef açıkçası. Artık bu krallığın da bir kraliçeleri var resmi olarak diyeyim. Hayırlısı olsun, güle güle harcayın.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İlk alanlar
Sizinle yarışmak da
Peki
siz olduğunuz için hani
güzeldi.
Sağ olun.
kadın olarak ayrıyeten tebrik ediyorum.
sizlere bir şey sormak istiyorum Cemile Şefim.
Evet şef.
10.000 lirayı aldınız, iyi güzel. Bunun paylaşımı nasıl olacak?
Bizim
İki bana.
Ayrımız gayrımız yok.
hesabımız bir zaten, paramız.
Kumbara bir düşecek, seve seve tüketeceğiz
Ayrımız gayrımız yok bizim. Aynen.
Tabii ki birlikte harcayacağız.
diyorsunuz.
Bravo.
Cemile Şef'im,
Güle güle harcayın.
Yani aslında 5000 5000 bölüşmüş gibi
bir yancılık durumu vardı ya hani. <laughs>
Efendim? Evet, öyle de olabilir.
oldunuz diyebiliriz.
Evet.
Yani.
Şimdi geldik o malum duruma. Aramızdan biliyorsunuz bir takımın ayrılması gerekiyor. O yüzden sizleri böyle alırken sona kalmış olan Aras Şef'in takımı ve Gökhan Şef'in takımı.